Kızımızda dikkat dağınıklığı ve davranışlarında problem var. Bu yazı değerlendirmek istiyoruz. Aile ilişkimiz bozuldu. Akademik olarak çok zayıf kaldı. Sorun onda mı, bizde mi anlamak istiyoruz.
Biz de aynı durumdaydık. Oğlumuzun dikkati çok dağınıktı. Evde her şey çok kötü gitmeye başlamıştı. İlişkilerimiz bozulmaya ve birbirimize zarar vermeye başladığımızda HGT Gelişim Merkezi ile tanıştık ve sorunlarımızı kalıcı bir şekilde çözdük.
Nasıl çalışmalar yapıyorlar?
3 yaş ve üzeri çalışıyorlar. Öncelikle detaylı bir analiz yapıp problemleri tespit ediyorlar. Bütüncül bir yaklaşımla çocukla çalışıyorken ebeveyn görüşmeleriyle de çözümü hızlandırıyorlar. Uluslararası geçerliliği olan onlarca teknik kullanıyorlar. Dikkat, ekran bağımlılığı, sosyal beceri, sınav kaygısı, davranış, alt ıslatma, tırnak yeme, tik problemleri, özel öğrenme güçlüğü gibi tüm konularda profesyonel bir çalışma yürütüyorlar. Yaz döneminde özel programlar açıyorlar. Bu yazı kaçırmayın bence. Uzman kadrosu, uluslararası çözüm metotları ve onlarca tekniğiyle HGT Gelişim Merkezi size her türlü detayı sunabilecek ve sorunlarınızı çözebilecek güçte profesyonel bir kurumdur. Bu yaz problemlerimize son diyorsanız, detaylı bilgi ve analiz için HGT Gelişim Merkezi'ni aramayı unutmayınız. 0222 221 81 88.